Şefika teyze gözü gibi baktığı zeytin ağaçlarına ağlıyor.
Yoldular yoldular attılar o zeytinleri.
Şuna bak, insanlık mı bu? Hala üstünde zeytinler duruyor.
Oğlum dedim, fidanlarını bari dedim ben.
Oldu.
Yeni Mahalle Çağatay Sokak 7 numaralı evde oturan Şefika Söylemez, büyük emek vererek büyüttüğü zeytin ağaçlarının kesilmesine isyan etti.
Sesini duydum diyorum, Allah'ın sonunda geliyor bu ki.
Söylemez, hazine arazisi durumunda olan 343 metrekarelik alanı bedelini ödeyerek almak için belediyeye başvuruda bulunduklarını, mahkemenin kararını beklemeden müteahhitin bina yapmak için ağaçlarını kestiğini söyledi.
Hiç teklif etmeden önce bizim hakkımız olan, annemin hakkı olan yeri bir başkasına şey.
Arazideki ağaçlara yıllarca büyük emek verdiğini dile getiren Şefika Söylemez, bahçe olarak kullandığımız bu alanı satın almak istiyorduk. Bunun için de 1992 yılında Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvuru yaptık. Mahkemece meyve ağaçlarının değerleri belirlendi ve bu bedelin bize ödenmesi doğrultusunda karar verildi. Ağaçların değeri bu olmamalıydı dedi.
Hala üstünde zeytinler duruyor.
Fidanlarını bari dedim ben.
Oldu.
Hani üstün zeytinlerini bak toplayıp niye müsaade etmedin dedim.
Her şeylerimiz gitmiş.
Haber verseydin dedim.
Yıllarca bakıp büyüttüğüm 50'den fazla ağacımı katlettiler. En çok da buna üzülüyorum. Kim soracak bunun hesabını? Nerede kaldı zeytin ağaçlarını koruma kanunu diye sordu.